Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi dört duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, bugün başıma ne geldi onu anlatayım sizlerle. Sizlere. Ee, bugün yine e, emniyet merkezinden, polis karakolundan çağrıldık. Yeni bir soruşturmam varmış. altı Ağustos iki bin yirmi üçte yaptığım konuşma üzerine Ee, çok sevgili kardeşimiz Tolga yine CİMER'e şikayette bulunmuş. Ee, bir sürü şey sıralamış ve CİMER'de soruşturmaya gerek duyduğundan bir soruşturma yapmış. Sorulan sorular e, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'a hakaret, e, Cumhuriyet Halk Partisi, e, o zamanki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaret, Cumhuriyet Halk Partililere hakaret, halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek suçu, halkın bir bölümünü aşağılama gibi bir sürü şeyler sıralamışlar. E, biz de bugün ifademizi verdik. Yazılı olarak verdik ifademizi. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. <coughs> Ne çıkacak ne çıkmayacak bilmiyoruz. Yani önümüzdeki hmm, herhalde iki ay içinde belli olur dava açılıp açılmayacağı. Eylül ayı biliyorsunuz iki tane davamız var hayırlısıyla. Bunda yeni dava açılırsa ne zaman açılır, ne olur, ne biter hepsi önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. Çok komik. Ee, bu kardeşimiz her zaman yaptığı şikayetlerde işte Cumhurbaşkanı'na, milletvekillerine, işte yok savunma, Milli Savunma Bakanı'na, yok İçişleri Bakanı'na hakaret ediyor falan filan diye şeylerde bulunuyordu. Bu sefer bulunamamış öyle. Tabii ki e, ne yapsın? C H P'lilerin hak, haklarını korumak falan filan diye yazmış, döşemiş tabii. E, C H P'lilere hakaret. En komiği de halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek. Tabii biliyorsunuz bu aralar bu ucu çok açık bir madde olduğu için her şekilde davaya dönüşebilir. E, o bakımdan problem teşkil etmiyor. Dava açılabilir bu konuyla ilgili. Ben de ifademde dedim halkı kin ve düşmanlığa nasıl tahrik ediyorum bir bilebilirsem, yani ne söyleyerek <laughs> halkı kin ve düşmanlığa tahrik ediyorum. Ama yani böyle bir şey e, somut bir şey yok ortada. E, sonuçta dava açılacak ve biz de göreceğiz, bakacağız. Neyse, bugün böyle değişik bir gün yaşadık. Yine emniyetteydik. Sağ olsun emniyetteki polis kardeşlerimiz yardımcı oldular.
Bir an evvel işlerimizi hallettik. Yahu gide gele gide gele o kadar zaman olmuş ki her zaman benim ee, bu ifademi alan memur arkadaşlar tayin olmuşlar, düşünün yani. E, bir tanesini sordum, abi o gitti <laughs> dediler. Öbürünü sordum, o da gitti dediler. Şimdi yeni bir memur arkadaşla e, ifade veriyorum. O yardımcı oluyor sağ olsun. Ama yani kaç senedir karakola gide gele kaç tane memurun tayini çıkmış. Aa, anlayın bakalım <laughs> ne zamandır neler yapıyoruz. Evet, bunun haricinde gündemde ne var? Yarın çok önemli bir mevzudan bahsedeceğim sizlere. Bir aksilik olmazsa. Ee, bu M H P Genel Başkanı'yla Hüdapar'ın Genel Başkanı'nın el ele tutuşup böyle ellerini havaya kaldırması. Akıllara zarar bir konu. Yarın bu konu üzerinde biraz konuşalım. Cuma akşamı otuz Ağustos her an herhangi bir konu gelebilir. Canlı gelebilir. otuz Ağustos canlısı yapabiliriz. Her şekilde hazırlıklı olun. otuz Ağustos'ta canlı olabilir. Dediğim gibi yirmi dokuz Ağustos'ta da e, M H P Hüdapar e, birlikteliğinden bahsetmek istiyoruz. Biri M H P, biri Hüdapar artık. Siz araştırın nedir ne değildir ortaya çıkartırsanız ben de konuşacaklarımı konuşurum bu konu üzerinde. Evet, bugün böyleydi. Yeni bir ifade, yeni bir soruşturma. Bakalım zaman neler gösterecek. yirmi sekiz Ağustos'u da böyle geçirdik. Zafer haftasında böyle bir şey yaşadık. Zafer mi? Hayır değil. Benim için değil ama ülke için zafer haftası. Umut ediyorum coşkulu bir şekilde otuz Ağustos bayramı da kutlanacak. Evet, bu çocuk kaçar. Siz her zaman olduğu gibi neyi hak ediyorsanız onu yaşayın.